Yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Dün gece yarısı resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle aniden kadınları koruyacak ve yaşatacak olan İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararı alındığını öğrendik. Bu kararı tek bir kişi kendi başına aldı. O sözleşmeyi imzalatanlar biziz. Adım adım kadınların yaşam hakkı mücadelesini bu ülkenin meydanlarına kazıyan biziz. Ve siz bu kararı geri çekeceksiniz. Kararı!
Kararı geri çek! Kararı geri çek!
Sözleşmeyi uygula! Sözleşmeyi uygula!
Sözleşmeyi uygula! Sözleşmeyi uygula!
İstanbul Sözleşmesi kadına karşı yönelmiş her türlü şiddeti önlemeyi, şiddete maruz kalmış kadınlara yönelik etkin soruşturma ve kovuşturma süreçlerinin yürütülmesini ve mevcut şiddetin ortadan kaldırılmasını amaçlayan çerçeve bir sözleşmedir. Kadına karşı şiddetin ve aile içi şiddetin ortadan kaldırılması için bütüncül politikalar üretmeyi ve devletin bu politikaları etkin yürütmesini ve uygulamasını amaçlar.
Benden sonra İstanbul Sözleşmesi diyerek hep birlikte haykıralım. Kadınlar için İstanbul Sözleşmesi!
Haklarımız için
İstanbul Sözleşmesi!
Özgürlük için
İstanbul Sözleşmesi!
Adil yargılanma için
İstanbul Sözleşmesi!
Bütün haklarımız için
İstanbul Sözleşmesi!
Okumak istediği ya da evlenmek istemediği için, yani kendi hayatına dair kendi kararlarını almak istediği için bir erkek tarafından öldürüldü. Sayısını belirleyemediğimiz kadar çok kadın arkadaşımız her türlü şiddet ve tacize maruz kaldı. Bu süreçte kadın cinayetlerinde azalmanın görüldüğü tek yılın 2011 yılı olması tesadüf değildir. 2011 yılında etkin politikalar uygulanarak kadın cinayetlerinin önüne geçilebileceğini ve kadına yönelik şiddetin durdurulabileceğini gördük. Bundan sonraki senelerde de İstanbul Sözleşmesi Ve 6284 sayılı kanun etkin uygulansaydı kadın cinayetlerinin ve kadına yönelik şiddetin azalabileceğini biliyoruz. Biz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu kadın meclisleri olarak yıllardır hastane ve adliye koridorlarında, üniversitelerde, iş yerlerinde, meydanlarda, yani hayatın her alanında İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için, haklarımız için yan yana mücadele ediyoruz.
Eşitliği kazanacağız. Eşitliği kazanacağız. Eşitliği kazanacağız. Özgürlüğü kazanacağız.
Bugün burada toplanmamızın amacı siyasi iktidarımızın altında kendi imzasının da bulunduğu bir sözleşmeyi, yani İstanbul Sözleşmesi'ni gece yarısı alınan bir kararla feshetmesidir. İstanbul Sözleşmesi kadınları koruyan, şiddeti engelleyen ve şiddeti uygulayanları cezalandıran bir sözleşmedir. Bu sözleşmeyi gecenin bir vakti, üstelik de Türk aile yapısına uygun değildir, toplumu bozuyor gibi gerekçelerle bahane edilerek feshedilmesi akıl tutulmasından başka bir şey değildir. Biz bunun alınan kararının politik olduğunu biliyoruz. Böyle inanıyoruz, böyle düşünüyoruz. O yüzden buradan iktidara sesleniyoruz. Bu yanlıştan bir an önce dönün. Bir an önce. Aksi takdirde biz asla ama asla bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Her alanda, her meydanda, her sahada bunu anlatacağız ve İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğiz.
Bugün Türk demokrasisine maalesef üzücü bir, demokrasi adına üzücü bir imza atıldığını dün gece yarısı öğrendik. Türkiye tek bir imza ile maalesef İstanbul Sözleşmesi'nden ayrıldı. İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik şiddetin önündeki yegane kalkandı. Bugün bu kalkan maalesef indirilmiş oldu. Bizler kadınlarımızı uğradıkları zulümden, uğradıkları sıkıntılardan, sıkıntıları süreçlerden koruyacak yegane unsurun İstanbul Sözleşmesi olduğunu düşünüyorduk. Ancak maalesef toplumun geneliyle ilgili böyle bir düşüncenin olmadığını üzülerek gözlemliyoruz. Neydi İstanbul Sözleşmesi ve sözleşmeye karşı olan kesimlerin düşüncesi neydi? Ben zannetmiyorum ki açıp şöyle bir sözleşmeyi bir okuduklarını veya sözleşmenin içeriğinde ne olduklarını bir açılıp bakıldığını bile ben düşünmüyorum. 15 maddenin tamamında ortak bir düşünce var. O da kadına yönelik şiddetin karşısında olunmak düşüncesidir.
Bu sözleşmenin içerisindeki bazı küçük ince nüanslar var. İşte cinsel eğilim gibi, toplumsal cinsiyet gibi. Bunların yeterli ölçüde açıklanmadığını veya açıklığa kavuşturulmadığını, doğru algılanmadığını düşünüyorum. Bu noktada umarım siyasi erk alınan bu karardan bir an önce vazgeçer. Tekrar sözleşmenin gündeme alınması için bir kamuoyu oluşur. Ve bu noktada biz kadınlarımızın sonuna kadar arkasındayız. Kadına yönelik şiddetin sonuna kadar karşısındayız. Ki yüce dinimiz İslam da aynı şekilde, aynı ölçüde kadına yaklaşmıştır. Hazreti Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş, yaradılanı seviniz, yaradandan ötürü düşüncesi bizim genlerimizde var ve biz bu düşüncedeyiz. Peygamber Efendimizin siz bir kez eşine fiske vurduğunu, bir kez kötü söz söylediğini işitemezsiniz, okuyamazsınız, duymamışsınızdır. Ve böyle bir ortamda, böyle bir geçmişten gelen bize verilen bir emanete maalesef biz bugün ihanet ettiğimizi düşünüyorum ve İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye'nin bu sözleşmeden ayrılmasını, bir imza ile ayrılmasını kınıyorum. Çok üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. Ancak biz kadınlarımızın her ne şartla olursa olsun mutlaka yanlarında olacağız, destekçileri olacağız ve bu sözleşmenin tekrar gündeme getirilmesi için, Türkiye'nin tekrar İstanbul Sözleşmesi'ne dahil olması için gerekli mücadele yapacağız.
Yalova 8 Mart Kadın Dayanışma ve Destekleme Derneği olarak dün gece bir imza ile ilk defa Türkiye'nin imza atmış olduğu bir anlaşmanın geri çekilmesinin üzüntüsünü yaşıyoruz burada. Ben olayı kadın hakları diye de kriter koymak istemiyorum. Bunu insan hakları çerçevesinde değerlendirmek istiyorum. Maalesef, maalesef üzülerek söylüyorum ki en çok şiddeti, en çok ölümün yaşandığı yerler zaten evlerdi. Kadınların elinden bu alındı bir gece içerisinde. Çok fazla şey söylemek istiyorum ama kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlardan birisini yaşıyorum. Derin bir üzüntü içerisindeyim. Umuyorum ki bu yapılan hatadan çok çabuk dönülür diye bekliyorum. Hala umudum var. Bu yanlıştan bir an önce dönülmesini istiyorum. Kadınlar adına. Teşekkür ediyorum. Yalova 8 Mart Kadın Dayanışma ve Destekleme Derneği.